Ganocafe Classic, Ganoderma Lucidum özü ile kahveden harmanlanan hazır bir siyah kahvedir. Ganocafe Classic, aroma ve tat olarak klasik özellikteki bir kahve ürünüdür. Klasik tat için doğru harman. Ganocafe Classic, klasik kahve, Ganoderma Lucidum özü ile zenginleştirilmiş kaliteli kahveden harmanlanmış siyah instant kahve. Zengin aroması ile sizi mutlu edecek kahveniz. Kremasız ve şekersiz sert kahveden hoşlananların vazgeçilmezi. Kafein oranı çok düşüktür. Çok fazla tüketimde bile aşırı kafein tüketimine bağlı damarlarda daralma yaratmaz. Gano Klasik kahve vücuttaki şeker oranını dengeleyerek diyabet hastalarında büyük etki yaratmaktadır. Tansiyon dengeleyici özelliği mevcuttur. Kronik bağırsak ve karaciğer inflamasyonuna ve anti-enflamatuar etkisiyle kas, eklem ağrılarında vücut direncini destekler. Baş ağrılarında rahatlatıcı etkileri vardır.
Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler.